Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Estağfirullahel azim, estağfirullahel kerim, estağfirullahellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. <clears throat> Rabbim mağfiret eylesin, affeylesin bizleri, cümlemizi, hastalarımıza, hastalıklarımıza şifa versin. Yüce Mevlam şifalar ihsan eylesin. Yeşfi sudur. Kalplerin şifasını veren, gönüllerin şifasını veren, nurunu veren Rabbimdir. <clears throat> Hastalıkların şifasını veren Rabbimdir. Biz yeter ki vesile edip, doktoru, ilacı vesile edip, tedbirimizi, gereğini yapalım, şifayı Rabbimden diye dileyelim inşallah. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allahu Teala'nın şifasını yaratmadığı hastalık yoktur buyurmaktadır. <clears throat> Çalışmak gerekir, uğraşmak gerekir, incelemek gerekir, araştırmak gerekir, bulmak gerekir. İnsanlığı kurtarmak için maddi manevi tedbirler, çalışmalar yapmak gerekir. Kat üstüne kat yapmayın, yat üstüne yat yapmayın. Kendinize yetecek bir mekanınız olsun ama iş yeri insanlara iş verecek, aş verecek, şifa verecek, efendim bu gibi yerleri yapın. Camiyle farkı yoktur yani. Cami yaptınız ama iş yerleri, fabrikalar, aşevleri yok. Bunlar yoksa yani namaz kıl, ibadet et, namaz kıl, namaz kıl, karnını nasıl doyuracak adam? Bunları da öğreteceksiniz. Yani bir iş yerinin, bir fabrikanın camiyle sadaka-i cariye yönünden camiyle bir farkı yoktur. O da sadaka-i cariyedir. Geride insanlara aş veren, iş veren, karınlarını doyuran bir mekan, iş yeri bırakmak çok önemlidir. Camiler gibidir yani. <clears throat> Ama bugün boş yere yatırımlar, ölü yatırımlar çok fazla. E bunları nereye para harcadığımızı, nereye yatırım yaptığımızı ve insanlığa yatırım yapmamız, insana yatırım yapmamız gerektiğini anlayalım artık ya. Koca koca camiler yapıyoruz da çocuklara niye yatırım yapmıyoruz? Gençlere niye yatırım yapmıyoruz?
Bak benim projem de bu sene, bu dönemde inşallah Rabbim nasip ederse mahallemizdeki, çevremizdeki tüm liseli gençleri hafta ayda da bir, ayda bir onlara şölen yaptırmak, cami günleri, cami şenlikleri onlar arasında tertip etmek, onlara ikramlarda bulunmak, hediyeler, yarışmalar, bunları düşünüyorum bu dönemde.
İnşallah hocam.
Önümüzdeki okullar açılınca inşallah. Liselerle işbirliği yapacağız. İmam liseleriyle, bize yakın olan Çınar Lisesi gibi liselerle işbirliği yapacağız. Yani insana, gence, çocuğa yatırım yapacağız. Bu koca koca camiler ne olacak böyle? Boş. Ayda bir defa var onları mutlaka camimizde toplayacağız. Ve yine aklımdan geçeni söyleyeyim size. Tüm din görevlisi arkadaşlar, bizim Camileri Sevdirme Derneği diye bir derneğimiz var. Ama bunu ben Camiler ve Din Görevlileri Derneği yapmaya uğraştım. Fakat başarılı olamadık. Camiler ve Din Görevlileri Derneği. Bak bu buradaki projem de şudur. Bütün Bursa'daki din görevlileri, en azından Osmangazi'deki, en azından çevremizdeki din görevlilerin çocuklarını bir araya getirmeyi amaçlıyorum. Amaçlıyorum ya. Böyle bazen birbirimizi görüyoruz çok az da olsa ama arkadaşlar olarak, meslektaşlar olarak, ama ailesi kim, çocuğu, çoluğu ne yapıyor, ne işte, hiç bundan bir haberiz ya. E sen önce kendi evine, yani meslektaşlarına, aynı grupta olan insanlara bunlarla istişare etmez, bunlarla beraber olmazsan dışarıya ne faydan olacak ki? <clears throat> Din Görevlileri Derneği kurduk bak. Bunun amacı budur. Arkadaşların birbirini tanımasıdır. Ailevi olarak çoluk çocuk. Yani benim çocuğum gidiyor, hiç tanımadığım, bilmediğim, efendim yani yoldan dışarı bilmiyorum öyle olmaz pek ama e, bir eş alıp geliyor. Evleniyor. Kiminle? E, bunu tanışırsak bütün arkadaş aynı meslek grubu, aynı fikirde, aynı yolda olan arkadaşlar tanışıp onların çoluk çocuğuyla çocuklarımızın geleceği olan evlilik altyapısını kurmuş oluruz. Nasip kısmet, bunları bilmeden görmeden olmaz bunlar. Bir araya gelmeden olmaz arkadaşlar. Bu derneklerin, Din Görevlileri Derneği olsun, camileri, bu derneklerin amacı budur. Camilerin amacı da budur zaten. Çok ihmal ediyoruz biz kendimizi. İnşallah sesimizi duyan olur.
Evet, dersimize gelelim, konumuza. <clears throat> Arada böyle ilmihal dersi anlatıyoruz ama tabii güncel meselelerde de değiniyoruz. Yeri geldiğince. Gerekiyor bunlar da. Evet, kadınların özel durumları. Bakın yavaş yavaş namaza geçiyoruz artık. Abdesti anlattık, guslü anlattık, mesli anlattık, efendim teyemmümü anlattık, sargı üzerine mest falan, bunları hep şimdi kadınlar da bu haldeyken namaz kılamayacakları için bunu da anlatmamız gerekiyor. Namazı hazırlıyoruz sizi, Kur'an okumaya hazırlıyoruz sizleri. Abdestsiz yapılmayacak şeyler, gusülsüz yapılmayacak şeyler. Evet, bunlara hazırlıyoruz. Bundan sonra inşallah hanımların özel durumları da bitmek üzere namaza geçeceğiz ama tabii namazın da ezanı var, kameti var, efendim ön hazırlıkları var. Bunlar da gelirse sırayla onları da anlatacağız. Öyle gireceğiz namaza. Evet, hayız halini anlatmıştık. Bitti. Nifas haline geçmiştik. Yine çünkü biraz e, detaya giriyor gibi oluruz. Kafalarımız karışıyor. Onun için özetliyorum her derste. Yani hayız hali görmekle bir kadın, bir genç kızımız buluğ çağına ermiş olur. dokuz yaş on beş yaş arası olur. Ergenlik ve buluğ çağına girmiş olur. Sen artık sorumlusun, büyümüşsün. Erkeklerde nedir? Onlar da on iki on beş yaş arasında nedir? Onların da uykuda ihtilam olmaları bu ergenlik ve buluğ çağına geldiğini ispat etmiş oluyor. on beş yaşından sonra bu hal olmasa dahi artık mesul ve sorumlulukları başlıyor. Hayız hali kadınlarda dokuz yaşından itibaren başlayabilir ve Hanefi'ye göre elli beş yaş, yani müttefik, ittifak ama altmış iki yaş olarak görüş var. Mezheplerin diğer başka görüşleri de var. Yani ömür boyu da olabilir diyenler var. Yani bu bilgiler olsun. Tekrar tekrar anlatıyorum. Kadının hayız hali en fazla on gün devam eder. on günden fazlası temizdir. on günden fazla geliyorsa, devam ediyorsa onu anlatacağız. Özür kanıdır, istihaze kanıdır. Onunla abdest alır, namaz da kılar, sakıncası yoktur. Ama kadının hayız halinin en kısa da üç gün olduğu Hanefi'nin görüşü budur. Bir kadın hayız halinin, aybaşı halinin e, tayin edebilmesi için iki ay üst üste kadına bakacak.
İki ay üst üste kanına bakacak. <clears throat> İkinci ayda ne, ne ise, hangi günse, birinci ay beş gün, ikinci ay beş günse beş gün. İki, birinci ay beş gün, ikinci ay altı günse altı gün olarak kabul edecek, öylece devam edecektir. Yani benim gününü tayin etmiş olacaktır. Daha detaylı konulara girmemize gerek yok. Nifas hali ise kadında doğumla birlikte gelen kandır. Doğumdan sonra gelen kandır. Nifas halinin doğumdan sonra hiç kan da gel, görmeyebilir kadın, gelmeyebilir. Ama en son sınır kırk gündür. kırk uçurdu deriz ya biz. kırk. Yani bu on beş günde de bitebilir. on beş günde biterse kırkı çıkmış olur yani. Kadın temizlenmiş olur. İlla kırk günü bekliyorlar ya bazıları. kırk uçurmaya gidiyoruz bebeğimizi falan, hiçbir sakın yok. Öyle bir şey yok yani. Buradaki hikmet, buradaki espri, ölçü kırk günden maksat kadının doğumdan sonraki gelin, gelen, doğumdan sonraki gelen kanının bitmesidir. Doğum kanının bitmesidir. Doğum kanının bitmesiyle kırkı çıkmış olur. Ama bu kan on günde de bitebilir. <clears throat> yirmi günde de bitebilir. otuz günde de bitebilir. kırk günde de bitebilir. Son sınır kırk gündür. Demek ki kadının bu haliyle, bu hali yani doğumdan sonra kan gelme durum bittiğinde temizleniyor. kırkı o zaman uçurmuş oluyor yani. Halkın tabiriyle kırk uçurma budur. He, <clears throat> yani kanının kesilmeden önce lohusa halinde kadın gezemez mi? Gidemez mi bir yere? Yiyemez mi? İçemez mi? Yok böyle bir şey. Sakıncası yok bunların. <clears throat> Yani öyle şeyler söyleniyor ki böyle bir kadın lohusa halinde kimseyle görüşemez, kimseyle konuşamaz, işte yemek yapamaz, çeşit çeşit şeyler söyleniyor. Yok böyle bir şey. Sadece ne var? Söyleyeceğiz bunları. Namaz kılamaz, oruç tutamaz. Bunları biliyorsunuz zaten, anlatacağız. Evet, devam edelim. Kadın doğum yapmakla birlikte kan görmeyebilir. Dedik ya. Doğum yapmakla birlikte kan görmeyebilir de. Hiç gelmeyebilir de. O zaman lohusa, o zaman kirli olmuyor. Olmuyor. Kan gelmiyorsa temiz demektir. Rivayete göre Resulullah devrinde bir kadın doğum yapmış ve lohusalık kanı görmemiş. Bu yüzden de kendisine Zatül Cuful adı verilmiştir.
<clears throat> Bunlar hep yaşanmış şeylerdir. Demek ki nadir de olsa doğumdan sonra kan görmeyen kadınlar da olabiliyor. Doğumun akabinde kan gelmeyebiliyor da. El, ayak gibi uzuvları belirmiş olan bir çocuğun düşmesiyle nifas hali meydana gelir ve genellikle on on beş gün kadar devam eder. Yani düşük diyoruz biz buna. El, ayak uzuvları meydana gelmiş bir çocuğun düşmesi, belirmiş bir çocuğun düşmesi, eli ayağı artık belirmiş bir çocuğun, artık beş aylık mı desek, üç aylık mı desek, böyle bir e, düşük yapması kadının yine nifas halini ortaya çıkarır. Nifas hali meydana gelir. Genellikle de bu on on beş gün devam edeceği ifade ediliyor. Fakat henüz uzuvları belirmemiş, uzuvları henüz belirmemiş bir düşüye nifas hükümleri uygulanmaz. Yani sen nifassın, lohusasın, yani o düşen çocuğun, bebeğin hiç gözü, eli, ayağı hiç belirsiz, yani bir, şu kadar bir et parçası gibi. Buna nifas hükümleri uygulanmaz. Bunun düşmesiyle görülen, yani böyle el ayak uzuvları belirmemiş bir çocuğun düşmesiyle belirlenen, e, görülen kan üç gün sürer en fazla. Daha önce de en az on beş gün temizlik hali devam etmiş bulunursa bu bir hayız kanı olmuş bulunur. Böyle değilse özür kanı sayılır. Özür kanı da bir şeye mani değildir. <clears throat> İkiz doğumlarda lohusalık süresi ilk çocuğun doğumu ile başlar. Yani bir bebek dünyaya geldi, arkadan beş dakika on dakika sonra ikinci bebek dünyaya gelse, birinci bebeğin dünyaya gelmesiyle lohusalık başlamış olur. <clears throat> Hayız ve lohusalık kanları kesildikten sonra gusletmek gerekir. Adet gören bir kadının adet kanı kesilince on gün mü beş gün mü neyse bitince ne yapıyor? Boy abdesti alıyor. Hayız kanının bitmesi durumunda kadın yine lohusalık kanının bitmesi durumunda, nifas kanının bitmesi durumunda yine kadın boy abdesti alıyor. Guslediyor. Rabbimiz Allah şöyle buyuruyor.
Sana hayız halinden sorarlar. Okumuştuk bu ayet değil mi? Yes'elûneke anil mahîz. De ki o bir ezadır. Hayızlıyken kadınlarla, hayızlı iken kadınlarla cinsi münasebetten, yakınlıktan sakının ve temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. Ayet-i kerime. İyice temizlendiler mi? İyice temizlenince onlar, o zaman Allah'ın size emrettiği yerden onlara yaklaşın. Peygamberimiz, Hazreti Peygamberimiz Fatıma binti Ebi Hubeyş'e şöyle demiştir. Hayızlı olduğun zaman, Peygamber Efendimiz Ebu Hubeyş'e diyor. Hayızlı olduğun zaman namazını bırak. Adet gördüğün zaman, adet kanı gelirken namazını bırak, kılma. Kesildiği zaman da yıkan ve namazını kıl. Yani kadın hayızlıyken veya nifaslıyken kılamadığı namazların kazası gerekmiyor. Bazen takılırız camiye gelmeyen erkeklere ya. Sen aybaşı mı oldun lan, ne gelmiyor falan. Böyle espri yapar gibi. Yani imalı konuşuruz. Yani tabii hayızlı kadın çünkü cama namaz kılmaz. Erkeğe böyle bir engel yok ki. Niye namaz kılmıyorsun? Ey erkek adam, hayızlı mısın? Affedersin, özür dilerim. Ya kadınlar hayızlıyken akılda kalsın diye söylüyorum. Böyle takılıyorum. Ama öyle yani. Erkekler niye namazı kılmaz yani? Ama kadın namaz kılmıyorsa hayızlı olduğundan dolayı kılmıyordur. Nifas vardır, doğum hali vardır. Bunlardan dolayı kılmayabilir. Sonradan da kaza etmez. Ama erkeklere böyle bir mani, engel yoktur. Kadın aybaşı olmakla erginlik çağına girmiş olur, gelmiş olur dedik. Zaten önce de söyledik bunları. Şimdi hüküm olarak hatırlatıyoruz. Ve, ve şer'i yükümlü yükümlülüklere muhatap olur. Yani kadın ve erkek buluğ çağına girince, kadın aybaşı hali olunca artık mükellef olur. İslam'ın emir ve yasaklarından sorumlu olur. Sen büyüdün artık.
Bak, Allah sana değer veriyor. Çocukken bu duruma gelmeden Allah senden kalemi kaldırdı. Yazmıyordu günahların falan. Mesul değildin ama şimdi büyüdün, ha, sorumluluk yüklendi artık. Ben büyüdüm, delikanlı oldum. Demek sorumluluk almak demektir. Bu nedenle İslam'ın kadınlar hayız haliyle buluğ çağına girmiş olur, böyle anlaşılır. Erkekler de ihtilam olmakla buluğ çağına girdiği anlaşılıyor. Hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah aybaşı görecek çağa gelen, hayız görecek çağa gelen kadının namazını ancak başörtüsüyle kabul eder. Başörtüsünü de oraya ekliyor. Artık örtüden, efendim tesettürden de mesulsün. Tesettürden de mesulsün artık. Aybaşı oldun, hayız oldun bak ey kadın, büyüdün sen. Namazdan gelen, yani bu çağa gelen kadının namazını ancak Allah başörtüsüyle kabul eder buyurmaktadır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Anlayabiliyor musunuz? Ama anladıysanız benim gözüme gözüme bakın yani. Ben sizi anlamıyor diye böyle hiç buralı değil gibi gör, gördüğüm zaman herhalde bunlar anlamıyor falan diyorum. Hep buraya konuşuyorum yani. Anlıyorsunuz değil mi? Yani mutlaka anlaşılır az çok canım. Rabbim inşallah bunları hanımlarınıza, çocuklarınıza, kızlarınıza anlatın. İhtiyaçları var inşallah. El Fatiha.